Herkese hayırlı arifeler efendim. Evet, erken kalkan yol alır dedikleri tam olarak da Kadir Ezildi için yazılmış bir söz. Tıraş olundu, hazırlandı. Şimdi arife alışverişi bizi beklesin. Hanımlar, beyler, bütün bayram boyunca Kayre'nin bıraktığım linkinde. Aynen öyle, hanımefendiye katılıyorum. Çünkü annem nişanlıyken halam annemi çarşıya götürmemiş. Anneme gül kurusu boğazlı bir kazak göndermiş. Ve annem tam otuz senedir her bayram bana o gül kurusu kazağı anlatıyor. Diyor ki kendi kızı olsa giydirir mi diyor. Bana gül kurusu boğazlı bir kazak, yeni geline kazak.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen sunucumuz Kadir Ezildi'den yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler getirdim. Bildiğiniz üzere Kadir Ezildi nişanlı ve nişanlısıyla sık sık yepyeni fotoğraf ve görüntüler paylaşıyor. Bugün de nişanlısını bayram alışverişine çıkardı ve alışverişin ilk saatlerinden ilk kareleri paylaştı. İşte arkadaşlar, Kadir Ezildi'nin bayram alışverişinden olan nişanlısıyla ilk görüntülerini hemen sizlere iletmek istedik. Kadir Ezildi herkes tarafından sevilen bir sunucu. Günlük paylaşımları da yoğun ilgi görüyor. Özellikle nişanlısı Gamze ile paylaştığı fotoğraf ve videolar binlerce like, binlerce yorum alıyor. Herkes çiftimizin düğününü bekliyor.